Planet konjektör bağlantısını tarif ediyorum. Sargıdan gelen kömür ucu siyah kablo, orijinalinde bu. Yani şu kömür ucu. Bu kömür ucu. Bu da diğer kömür ucu. Evet. Buna aynı zamanda kontaktan gelen kabloyu bağlamanız gerekli. 12 volt. Şu vidalı yer. Bu 3 alternatör sargı uçları, yani bu üçü. Bu da şarj lambasının ucu. Yani şuradaki. Şuna da, şu vidaya da şaseye bağlamanız lazım. Ben böyle bağladım görülsün diye. Bu şekilde bağlarsanız motorunuz şarj ediyor. Bakın ışığa. Gördünüz mü? Bakın kontağı kapatınca şarj lambası yanacak. Şu an motor şarj ediyor. Kapattım. Tekrar açtım. Şimdi çalıştıracağım. Motorun şarj edip etmediğini görebileceksiniz.